Bir bıçak var mı?
Sanki siz böyle aranızda buluşmuş gibi ayrı.
Ortadan almak sanki aynen daha zor gibi geldi bana.
Evet, öyle daha olabilir. Kimisi...
Sen de hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok memnun olduk.
İzliyor musun bizi? Seviyor musun bizi? Soframız böyle hazırlanıyor. Vallahi çok ben şaşkınım. Sen ne diyorsun? Biz yabancıyız gibi değil mi?
Evet, şu an biz yabancıyız.
Yok abi, biz Eskişehir'den kamyon tuttuk. <laughs> Burada akraban böyle gelin işte buralara, boşluklara geçin ya. Gelirdik burada, belki Bursa'da bir yerde yer giderdik. Hasibe'yle onu konuştuk. Şu gelirken ikiye uğradık.
Bize çok benziyor. Biz de böyle sakin yaşamayı çok seviyoruz.
Çok güzel ya.
Ya zaten bence burada şu an gelen bütün dostlar aslında birbirine benzer insanlar. İki tane aküyle yani zaten yolda da şarj etmeye devam ediyor ya, yolda açıyor. Her şey hazır. İşte artık İstanbul'da mı yaparız artık diyoruz. Nerede? Bir yerde böyle boşluk.
Yani şu an nasıl şarj ediyorsun?
Sonrasında e, yavaş yavaş bitmeye başladıkça işte o
Çalışıyorum, işte hemşirelik yapıyorum. Hani mutsuzdum. Nöbet boyunca işte hemşire olmak istemiyorum, ben burada çalışmak istemiyorum. Ne yapacaksın? İşte kendine
iki, üç. Alkışlar alıyorum. Yaşayıp da şu an hepiniz Bursa'da yaşıyorsunuz. Başka şehri hayali olan var mı? Veya hatta ülke dışına falan böyle çıkayım falan diye düşünüyorum. İkiniz mi? Niye ülke dışı?
Ben doğma büyüme e, Bursalıyım.
Evet, ben biraz daha sizden büyüğüm ama böyle bir siz de öyle hissetmiyor musunuz? Mesela şu bugün çok güzel değil mi? Herkes yan yana oturuyor. Hiçbirimiz birbirimizi tanımıyoruz. Ama şu an bir paylaşım içindeyiz. Olur mu baştan? Bizim yolculuğa, bu çıktığımız yolculuğun ilk başlangıcı iyi insan olalım diye çıktı. İnsanlara önem verdikçe de böyle e, şehirlerde buluşmalar yapabilecek kadar e, güzel insanlarla tanışmaya başladık. E, maddi şeyleri sadece hayatımızda araç olarak kullanıyoruz. Aslında bu karavan da bizim için bir araçtı. Ama e, nelere kadirmiş ki bir karavan bir sürü insana ulaşmamıza neden oldu. Ve iyi ki de yapmışız diyoruz. Yani bizim için de güzel bir şey. Bunu kullanıyoruz. Karavan hayatını da insanlara anlatıyoruz ama aynı zamanda da yani çıktığımız asıl yolculuğun ileride doğada yapacağımız yerde insanlarla birlikte yaşayacağımız E, paylaşabileceğimiz, işte hayvana da sevgi, insana da sevgi, çevreye de sevgi, hayata sevgiyle bakabilen ve insanların birbirini birbirleriyle kardeşçe yaşayabildiği öyle bir ortam oluşturmak istiyoruz. Çıkış yolumuz, yolumuzda da işte ona bir buçuk sene verdik. Bu bir buçuk, bir buçuk sene süresince de Türkiye'nin bütün şehirlerini gezip oradaki insanlarla buluşmalar yapmak istiyoruz. Şimdi Ramazan ayına denk geldi. Burada da Bursa'da böyle güzel bir buluşma yaptık. Şimdi yolumuz da devam edecek. Bunun sonrasında da yaklaşık on bir tane şehir gezeceğiz. İnşallah bunlarda da böyle güzel buluşmalar, güzel paylaşımlar yapacağız. Hem insanlara karavanı tanıtıyoruz ama e, sohbetlerimizde de aslında karavan şey araç olmaya başlıyor değil mi? Başkası.
Evet, sanki için ikinci planda gibi değil mi?
Evet, artık ondan sonrasında sanki yıllardır tanıştığımız insanlarla aile gibi böyle sohbet ediyoruz. Ee, bir aile oluşturmaya başladık. Bu ailemiz şimdi elli bin kişi. Belki ilerlere daha da büyük insanlar olacağız. Daha çok olacağız. Çoğalacağız. İnşallah çoğaldıkça da böyle güzel organizasyonlar yapacağız. Ee, bunun sonrasında da güzel şeyler de düşünüyoruz. İnşallah e, bir ağaç ekimi de olacak veya bir çevreyi temizleme etkinliği de olacak veya birlikte doğada aç kalmış hayvanlara mama götüreceğiz. Bunun gibi güzel şeyler yapmak istiyoruz. Yani temelinde olayın, bizim olayımız iyi. Daha güzel şeyler yapabiliriz ve bir piknik tarzında, hatta belki çadırla falan kamp yaparız.
Hoş geldin. Piknik turu şahane olur.
Birlikte işte
Milli Park.